Merhabalar, biz hazırlandık. Şimdi annemin nikahı var. Annemin nikahına e, gidiyoruz. Baran'la birlikte aldık.
Sanki.
Annem geliyor. Neredeymiş? Şu tarafta değil mi? Bahar. Anne.
Ee, gelin, gelin geliyor.
<laughs>
<laughs> Gelin gezmeye gidiyor gibi, işe gideyim gibi geliyor bak. Hani beni yola gidiyoruz otogarda.
Hı hı.
Programa. Bir tek kıyafetim, yüzüm gözüm değişik. O zamanlar makyajlı, saçlar sarı, bakımlı, değişik. Bu kıyafetin tam tersi. Değişik giysilerim vardı. Bir o farklılık var. Ama gidiş iş. Yönü. <laughs> Gel. Çekelim geçelim.
Ver bana.
Evet, başlayalım mı? Nikah merasimine geçmeden önce çiftimizi ve sayın şahitleri sırayla tanıyalım. Hanımefendi adını soyadınız.
Habide Güler.
Beyefendi adını soyadınız.
İsmetcan.
Sayın şahitlerimizi tanıyalım.
Bahtiyar Can.
Melek Konya.
Evet. Sayın Ha- Habide Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan hür iradenizle İsmet Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ama
Neyse baba dur.
Ulan ama ulan dur be oğlum ya artık ya. Bir saat bakalım.
Sorayım bir daha.
Bir daha.
Habide Hanım, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan hür iradenizle İsmet Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Biraz düşünmem gerekiyor da.
Yalnız baskı mı var, ne var yani o zaman kıymam nikahı öyle varsa.
Baskı yok.
Heh.
Gelin alınır getirilir. Biz kendi ayağımızla geliyor, bu kendi ayağıyla geliyor. Bana da gelmiş hastalığını gözünün şeyini.
Hastaydı sabah.
Kaç gündür senin gözün böyleydi? Kaç gündür sürekli gidip geliyorsun?
Ben altı gün oldu.
Geldi.
Nereye?
Bir kere daha götürdü seni şeye.
Neyse.
Ya nereye geldi mi? Gözüme doktor şey yaptı, açtı. Hiçbir şey yok gözünde dedi. Gözüm batışıyor. Geldim Giresun'a, o çavuş var oğlum, onu buldum oğlum dedim. Ben davam böyle böyle beni getirdi de buradan doktora.
Bahar, şunu bir düzenle şunu bak.
Şey, nikahı, nikahı bir resmiyete döküldükten
Biz görünüyor muyuz orada? Az kapat şunu bir düzenle. Tam
Görünüyor.
ondan sonra bu muhabbet yapalım.
Görünüyor.
görünmüyoruz galiba.
Görünüyor.
Tamam mı? Önce bir resmileştirelim şu işi.
Orada, orada.
Görünüyor.
Evet Habide Hanım.
Heh.
Görünüyor.
Ee,
Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan hür iradenizle İsmet Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
E, ediyorum.
Alkış yok mu?
Ediyorum.
Ya ediyoruz ya sen bak, bak, bak.
Ya şoktayız. Az önce
Ben ne diyorum?
Sayın İsmet Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan hür iradenizle Havide Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
<coughs> Tabii evet. Ediyorum.
Bir daha bağır, sesini duysun, herkes duysun.
Hemen öyle.
Ediyorum. Harmana çıkayım da bağırayım.
Ediyorum.
Kabul ediyorum.
Sayın şahitler, sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum.
Evet, çiftimizin ve şahitlerimizin evet beyanlarını duydum. Evliliklerine mani herhangi bir durum olmayıp yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Kendimi daha çok heyecanlı hissettim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Hayırlı abla.
Ben de ufacık bir heyecan yok.
Şöyle isminin yanına.
Çünkü çok darbeler aldım ha bugüne kadar.
İsmet amcaya
Hangi tarafı?
O da isminin yanına bak, yan tarafı.
Ha şuraya.
Bu
Fatih abi siz de imzalayın.
Hoca Efendi'ye dedim ki,
Evet.
Verin deftere.
Hoca Efendi dedim, hükümetin nikahı nikah mı dedim de. Nikah dedi.
Değil mi?
Bak nikah dedi.
Tamam.
İki kişi şahit oldu mu dedi, nikah nikah dedi. Yani ben Kur'an ondan sonra
Yani bunu şimdi niye anlatıyorsun? Yani gidip de cami, camiye gidip de hocaya imam nikahı yaptırmayacağız mı demek istiyorsun?
ha ya hayır yaptıracak o, o yapmasın da oluyor dedi.
Abi abi bunu da sana takdim ediyorum. Hayırlı olsun.
Yaptırsın da oluyor.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Resmi nikah bu.
Sağ ol.
Anahtarı bende dur, anahtarı bende dur, anahtarı bende dur.
Sen şimdi istediğin yere gidebilirsin.
Ay şöyle.
Çok çok teşekkür
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
ediyoruz.
Sağ ol.
Vallahi memurlar da bıktı bak, diğer memur gelmedi bak, bu da bıkar.
Çok sağ ol.
<laughs> Yakında bu da bıkar.
Bir görünce daha olmaz mı diye.
Hayır.
Bizden sürekli nikah, sürekli nikah.
Şimdi yenge, bayağı doktor geline, kızım dedim, hocaya gitmediysen dedim, ben düğüne çağırdım, tabii faydam olur bak dedim.
Herkese merhabalar, herkese selamlar.
Gözümü bir buçuk dakikada karı etti, gübürü aldı.
Hoş geldiniz hepiniz.
Bir dakikada gübür.
Bu güzel günümüzde inşallah güzel olur, dua edin.
Yaptıra doktoru dedi ki bir şey yok dedi. Sabahtan, sabahın doktor da bir şey yok dedi.
Bu güzel günümüzde hep birlikte olduk.
Sonraki, bu da diyor ki sen ayağa otur da gelmezsin diye. Bu zaten
Bundan sonrasını e, şey olarak çek.
Sağ ol tatlım.
ben bekar kalmam, sen de kocasız kalma.
Yok, hayatta onun derdi para olmaz ki. Altın olmaz onun derdi, merak etme.
Tabii tabii.
Evet, bekar kaldı.
Evet, evet, evet,
Son
Sen kocasız
evet.
ana kadar karı araştırıyordum.
kalmadın.
Evet, ne yapsın?
Yok canım.
Tabii.
Neyse.
Neyse bitti.
Ya benim hızanımın hepsi bak
Olay, hadi resimleri çekelim.
Hadi resimleri çekelim.
gelinlerimine bir tanesi hariç.
Resimleri çekelim de Hüseyin abim de orada tek kalmıştır.
Yani gelinlerim de içinde, gelinin bir tanesi hariç.
Hmm. Şu sekiz dakika olsun da bari içine bir canlı olduğuna göre
He he az dursun.
Sen bir
bir reklam
Aynen
Esra'yı al, sen
versin.
aynen aynen aynen.
Esra'yı al.
Azıcık daha bekle bari.
İşte.
Şey, Nükü'ye telefon aç Esra.
Tamam.
Tamam açarız açarız.
Ya benim hiçbir şeyim kalmazsa buna
Neyse.
Gitmişsin işte.
maaşım kalır.
He, yani.
Ama bak neden fazla?
Kurtulur. Onu biliyorum, maaşın, tek maaşın kalacağını biliyorum.
Ben şimdi fındık alacağım.
O başka bir şey, o hepsini hallettim.
Bu yazın fındık az. Fındığın üçte biri gitti, ikisi kaldı.
Ben bunu bile bile gidiyorum.
Fındık alırım yüz elli liraya, satarım üç yüz liraya. Şimdi o sattığımız tarihler fiski birlikte, tüccarlar belli, bunun gününde alıyor. Hadi iyice ben iki sene sonra, üç sene sonra biz bunu günde on bin lira kazandık. yirmi milyon kazandık. O parayı hakkına tanıyırlar. Bu havlu vermeyenler. Şimdi ben bu sene fındık alaydım, almadım.
Niye izah edeyim? Ben paramı bekleyeyim senden.
Fındık çok diye bak. Fındık yandı, fındık yedi gitti o kadar.
Ben kendi planımı zannettim.
Aslında iki yüz lira.
Neyse tamam.
Bizim mesela Yalda'da yüz seksen beş lira, bazı yerde iki yüz liraymış. Ha, iki yüz lira. Dağlar fındığı gitti. O emi var ya, ulladan üstüne fındığı gitti.
Ya yandı değil mi fındıklar?
Buradaki yani bir kısmı yani yüksek kesimler yandı.
Yandı, yanmadı mı? Ha, ama bizde Aşağıköy'de yok. Ha, Aşağıköy'de yok. Yok zaten yeni açıyordu.
Hadi fotoğrafları çektirelim.
Haydi.
Neyse canlarım, biz fotoğraf çekimine giriyoruz. Ondan sonra bundan devamını video yapacağız. Video şeyi. Esra'nın hayatı bakıyor musun?
Sen biz niye tanıyamadık?
O benim oğlum.
Canlıdayım şu an.
Kız he, kız mı bu?
Ee, ondan sonra
Benim oğlum ya.
Kız okulda böyle mi bu?
he, Baran Baran ben torunum.
Büyüdü, büyüdü.
Şu da
Ha.
Kız da büyüdü, oğlan da büyüdü.
bacısı.
Kız he yavrum he.
Hı hı.
Biliyor.
Babasıyla ar aran iyi.
İyi.
Anne.
Bazı çekişiyorsunuz.
Ama her evde oluyor işte.
Şey, anneannem benim gibi.
Aha, her ev.
Ha.
Anneannem benim gibi.
<laughs> Her evde oluyor işte.
Neyse ben sizleri öpüyorum. Devamını dediğim gibi şeyle devam edeceğiz artık.
Sen adın neydi?
Baran.
Video ile devam edeceğiz. Akşama gelecek videomuz ve canlı canlı tanemde de
İyi yavrum iyi.
Canım gibi maşallah.
Evet.
Ben de unuttum seni bileyim.
Her şey gönlünüzce olsun. Görüşürüz.
Olsun ha.
Gelmiyorsunuz, gitmiyorsunuz.
Dua edin benim için canlarım.
Benim boyumu geçti.
Maşallah.
He he.
Dostlarım benim için dua edin.
Hı.
Sen de burada sen ufalmışım bile.
Bu arada e, hep birlikte şahitlik yaptık.
Ufalmış, <laughs> zayıfladım ondandır.
Ya zayıfsınız ama iyi,
Benim nikahıma.
Tabii, evet.
iyisiniz iyi.
Evet,
Nikahıma hep birlikte
Kilo almayan
zayıfladım.
şahitlik yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
hazırlar güzel.
Ha.
Hoşçakalın. Bu arada çıkarken beğenerek çıkın ki bu nikah her tarafa sıçrasın böyle. Yukarı kalksın. Beğeni yaparak çıkın, olur mu canım?
Nişanlın nerede?
Hadi öpüyorum.
He?
Nişanlın.
O evde.
Ya severim seni.
Öldü mü?
Kız Allah korusun.
Yok yok. Evde.
Kız, kız ne diyor? Evde diyor, ev.
Anne evde diyor.
Kız evde mi?
Anne
Kulak sağ.
Evde evde.
İşte değil mi? O, a, işte değil mi? Bak ben de gidelim var hepimiz gidelim.
Dedim iyi tamam, hep hep gittiler. Evde diyor, öldü mü diyor. Allah korusun.
Okulda değil mi?
Anne ne okul okul mu
Tövbe estağfurullah.
Haydi.
olur?
Hadi çekin de ben sizi çekeyim.
Allah ömrünü versin ömür. Tamam.
Ay çok şükür.
Benden de alalım.
Bugün ne günlerden okul yok?
Dur bakayım.
Anne, anneciğim okumuyor.
Okul okumuyor.
Kim kim?
Şuradan ben gel.
Şevval Şevval.
Ay Şevval'i mi diyorsun sen?
Ortaya basın ha.
Kız ben tanemden bahsediyor zannediyorum.
Abla haydi duvara geçelim.
<laughs> Evet.
Yok ya. Kendini
Harita herkes, her herkes, herkes haritayı
Bunlar ne evde?
Haydi gel.
rotayı kaçırdı.
Duvara geçelim. Resmini çekelim çıkalım.
Haydi bakalım.
Gel.
İsmet amca daha gelme buraya.
Hayır.
Esra daha gelme.
Yok abi. Bak seni evlendirdiğimizde aynıydı.
Yengemi kocatmışsın, yaşlanmış. O yirmi senesi gitmiş seninle.
Evet, kocattı beni. Düşün düşün bak.
He.
Hem de bundan beş sene önce biz evlendik.
Benim asas yaşım, benim, ha ha öyleydi.
yirmi senem gitti, yirmi sene.
Kabahat sende bak. Yengemi yaşlandırmışsın. Sen hala gençsin bak.
Bu kaçıncı kardeşim?
Dört.
Ya kardeşim ben sevdalı, ben sevdalı adamım, ben yaşlanmam.
Dört, dört değil, üç.
He.
Ama bunun sevdasından mevdadan haber yok ki. Bu dünyayı zarar çekmiş.
Sen sevdalıktan gençleşmişsin, yengemi de kocatmışsın.
Ha ben öyle. Ha, o, bu, bu.
Hadi duvara geçin artık.
Haydi.
Ha.
Hadi bakalım.
Bir daha gelmesin.
Hadi teşekkür ederim.
Oldu.
Amcaya bir karşılama açacaklarmış. Oynasın diyorlar. Aldık, şimdi eve geçiyoruz.
İyi.
Yiğit. <laughs>
Bugün çok eğlendim.
Ne yaptın?
Ee, oyun oynadık.
Nasıl geçti?
Sonra ders çalıştık. Yani ders çalıştık derken öğretmen tahtaya şeyler yazıyor.
Evet.
Onu deftere yazdık. Şey, e, sonra e, işlem çözdük.
Hı hı.
Geçtim burada.
Gel.
Şey yüz aldım.
Wow, aferin sana.
Sonra e, sınav yaptık. Sınavda da yüz aldım.
Oo, tebrik ederim. Maşallah benim kızıma.
Hangi dersin sınavı?
Ne?
Hangi dersin sınavı?
Onu bilmiyorum ki. Öğretmen öyle veriyor sınav.
Karışık veriyordur.
Evet.
Tek tek sınavları olmuyor ki onların.
Değil mi?
Hı hı. Bizimki gibi değil.
Sizinki nasıldı?
Bizimki tek tek her dersten sınav oluyorduk biz.
Her dersten sınav. Ay çok zor bir şey.
<laughs> Evet.
İnsanı var tüketiyor sınav haftası.
Aa, aynen öyle.
Ay çok zordu.
Ay evet çok.
Ama sizin zamanınızda çok güzel dondurmalar vardı.
Ay evet.
Keşke ben de zamanımızda alsaydım.
Kız yaşlandık mı?
Panda vardı, ne güzeldi.
Ne oldu?
Pondo mu?
Evet, pandalı dondurma vardı.
Şu an üç asır var. Üç asır.
Evet.
Ama yine de güzel şeyler de var.
Bahar'cığım.
Mesela sizde ne var? Magnum vardı.
Ablam şu an şey diyordur. Bunlar ne ara büyüdü bu kadar?
Aa, hepinizin küçüklüğünü hatırlıyorum.
Değil mi?
<laughs> Bahar küçüklüğünü hatırlıyorum.
Tanem sen ne ara büyüdün? Sen küçücüktün.
Tanem kediye top aldım.
Sen benim niye?
Sen de TikTok videolarını çekiyordun.
Evet. Yine ki.
Hatırlıyor musun? Şantepe'de yumuşacık.
Evet.
Aa, evet, ne güzel. Tanem kediye top aldım.
Diyor.
Burada.
Az al sen. Al sen şunu. Bu kedinin mi?
Yok, o benim.
Can abla.
Al tut bakayım.
Benim.
Peki Migros'a geçebilir miyiz?
Geçeriz.
Carrefour'a.
Hı hı.
Biz niye yürüyerek gidiyoruz? Çok iyi.
Hı hı, ışık yanıyor.
Güzel oldu ya.
Hani?
Çok güzel.
Aa evet, o çok güzel. Bahar seçti onu da çok güzel.
Dur bekle bakayım. Şey yapabilir miyim?
Kendine ve çok
Yok yok, atma atma şu an. Yakışır değil mi? Evet.
Ben çıkarttım anne.
Bahar'ın fikriydi. Bahar gösterdi. Tamam.
İleride benim de evim olursa inşallah kendime göre
İnşallah bebeğim. İnşallah.
Anne şunlardan, şunlardan mı çıkıyor ışık?
güzel güzel şekil
Hı hı.
Orayı duman şey yaparsa, çıkarırsa.
Yok, çıkartmaz.
Atmak istiyorum.
Hayır hayır, evde.
Lütfen sadece.
Üst baktım kızım da üst güzel pek fazla yoktu.
Ondan dolayı almadım.
Sorabilir miyim?
Hı.
Videoda mı Videodan sonra.
Kapatıyorum. Biz hazırlandık. Mevlüt'e gidiyoruz. Burada vedamı da edeyim. Bizleri izlediğiniz için, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ya. Al göster anne beni. Bak şimdi öldürür. Yok gelmiş. İki bir. Mukkaya. Mukkaya.
Erkan'ı bekliyoruz şu an. Ama gelmedi sanırım.
Beni de aceleyle çıkarttırdım.
Hadi aç, ben de acele ettim hadi.